Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de çıkan yangında 78 kişi yaşamını yitirdi. 2200 rakımlı Köroğlu Dağları'nın zirvesindeki Kartalkaya Kayak Merkezi'nde 5 otel bulunuyor. 4 otelin yangın merdiveninin binaların dışında ve metal olduğu görüldü. Felaketin yaşandığı Grand Kartal Otel'in yangın merdiveninin bina içinde olduğu görüldü. Otelin yangın merdiveninde halıların kaplı olduğunu dile getiren Acil Durum Yönetimi ve İş Güvenliği Uzmanı Hacı Latif İşcan, 2000 metrekarenin üzerindeki her alanda yangın söndürme sistemi olması gerekiyor. Bu otelde normal şartlarda olması gerekiyor. Burada var mı? Yok ne yazık ki. Yangının da büyümesini, büyük can kaybına sebep olmasının nedeni o. Koridorlarda mevcutta kapılar arasında dumanın geçişini engelleyecek sistemler olması gerekiyor. Eğer yangın merdivenleri ayrılmış, izole edilmiş, hava kompartımanı olan ve mevcutta bizim kaçış tünelleri dediğimiz kapılar olsaydı, insanlar dumana maruz kalmadan güvenli yangın merdivenleriyle aşağı inecekti dedi.
2000 metrekarenin üzerindeki her alanda yangın söndürme sistemi olması gerekiyor bu otelde normalde. Bu yangın söndürme sistemi var mı? Yok ne yazık ki. Yangının da büyümesine aslında büyük can kaybının sebep olmasının sebebi o. Yine bahsedelim. Koridorlarda mevcutta kapılar arasında dumanın geçişini engelleyecek sistemler olması gerekiyor. Eğer yangın merdivenleri ayrılmış, izole edilmiş, hava kompartmanı olan, havalandırma sistemi olan ve mevcutta bizim kaçış tünelleri dediğimiz normalde koridorları kullanıyoruz burada. Burada koridorlar arasında 20 metre, bazen sprinkler olan yerlerde 30 metreye kadar izin veriyoruz. 30 metreye kadar yangın kapıları koyulmuş olup sepere edilmiş olsaydı insanlar dumana maruz kalmadan güvenli yangın merdivenleriyle aşağı inecekti. Ama hiç olmayabilirdi. Bu anlattıklarımın hepsi olsaydı büyük ihtimal hiç can kaybı olmayacaktı. Ama olmadıkları için zaten bugün konuşuyoruz ve en büyük gaf yangın merdivenlerinde yanarken gördüğüm için söylüyorum, halılarla kaplı olması. Tahliye edilmesi gereken yerlerde alev vardı, insanlar çıkamadı, tahliye edemedi. Camlara yönelmek zorunda kaldı, dumandan etkilendi. Kompartmanlar arasında izolasyon yoktu. Kapılar mesela 60 derece yangına dayanıklı olması gerekiyor her odanın kapısı. Duvarların içeriye alev geçirmemesi gerekiyor, duman geçirmemesi gerekiyor. Ne oldu? Buralardan da içeriye alev ve dumanlar girdi.
İnsanlar mevcut camlara yönelmek zorunda kaldı ve feryat figan hepimiz beraber kötü bir durumu izledik.
Grand Kartal Otel'in içerisinde bulunan iki yangın merdiveni cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Yangın sırasında yapılan iki farklı kayıttan birinde yangın merdivenlerinin dumanla kaplanmış hali, diğerinde ise alevler içinde kaldığı vatandaş kamerasına an be an yansıdı. Otelin yangın merdivenlerindeki halılara da yangın esnasında kaydedilen görüntülerde yer aldı.
Koridora çıkış var. Şöyle yanmış alanlar. Hemen 10 metre sonra bir yangın merdiveni daha var. Burada. Şöyle bakıyoruz. Burası da diğer yardım yangın merdiveni. Aşağıya doğru buradan iniş var.